Bu ülkeye çok büyük hizmetleri geçmiş, çok vefakarlıklarda bulunmuş Doktor Fazıl Küçük'ün kıymeti ne toplum olarak, ne sivil toplum örgütleri, ne hükümetler, ne siyasiler, ne devletin kendisi asla bu saygıyı ve bu değeri vermediler Doktor Fazıl Küçük'e. Yani bu iş yıl dönümlerinde klişe bir mesaj sallayarak yapılacak işler değildir. Yani herkes, bakıyorum işte şimdi Denktaş Bey'e herkes bir klişe mesaj paylaşıyor, fotoğraf paylaşıyor. Öyle olmuyor işte bu işler. Benzeri merhum Denktaş Bey'in başına geldi şimdi. Hala anıt yapacaklar. Bakın 9 yıl oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran kişiden bahsediyoruz. Seversiniz, sevmezsiniz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran kişiden bahsediyoruz. Bu devletin kurucusu. Hala daha anıt mezarı bitmedi.